Evet sevgili Doğu T V izleyicileri, değerli konuklar. Konuklar diyorum, biraz sonra burası dolacak çünkü gerçekten İstanbul maalesef trafik. Ekranı başındakiler değerli konuklarımız. Hoş geldiniz diyorum. Yine bir güzel cumartesi akşamı Nihat Tanrıkulu'yla Dost Türküler programında sizlerle beraberiz. Nedense her hafta söylüyorum diyorum böyle bir rahat çıkayım ama her hafta ayrı bir heyecandan çıkıyorum. Yüce Rabbim öyle şeyler bana nasip ediyor ki o heyecanı ben inanıyorum ki siz yine hep beraber tadacağız. Biz istersen e, lafımı uzatmadan hemen konuklarımı alayım. Akar İnşaat Yönetim Kurulu üyesi Burhan Akar. Burhan abicim biz seninle sık sık görüşüyoruz. Gerçekten İsmail Bey'le de öyle görüşüyoruz. Şehzadebaşı'nda bir toplantıda böyle muhabbet ederken sizin o sözlerinizden çok etkilenmiştim.
Evet.
Ve bir gün Çanakkale projesinde sizlerin de sizlerin de bu sözlerinin Türk halkının duyması gerektiğini, çünkü halktan, içimizden biriyiz ama e, dar alanda değil de tüm insanların duyması gerekiyor. Çanakkale projesinde dikkatinizi çeken Burhan abicim ne?
Şimdi e, sevgili Nihat, ilk önce sözlerime başlamadan sizin nezdinizde bütün Doğu T V ve izleyicilerini saygıyla selamlıyorum. Şimdi Türkiye'de bir sürü televizyon var, ulusal kanallar var, yerel kanallar var.
Evet.
Bunların içerisinde bizim özümüze, değerlerimize yakın ya da kendisi gibi program yapan televizyonların reyting yapacağına inanıyorum. Bu inancım tam.
Burada sizi kutluyorum ayrıyeten. Yani hiçbir yapımcının belki aklına gelmeyeceği, programcının aklına gelmeyeceği on bin baba zannedersem on bin çocuk Çanakkale'ye.
Ama bu inşallah büyüyor. Tabii.
Evet, siz bunu ilk söylediğinizde ben hakikaten duygulandım, heyecanlandım. Çünkü e, Çanakkale sadece salonlarda anılmamalı. Yani bir iki konferans verici işte şu tarihte başladı, şu kadar şehit verdik. Sonra işte şunlar şunlar oldu. Şeylerden ziyade daha çok Çanakkale neden oldu? Türk milletinin esas üzerinde durması gereken e, konu nedir?
Tabii canım, Çanakkale'ye getiren sebepler.
Peki biz bu Çanakkale'yi yeniden yaşayabilir miyiz? Yeniden yaşarsak bizim gençliğimiz hakikaten aynı refleksleri verebilir mi? Bizi o reflekslere taşıyan değerler nelerdi? Bunların hangilerini kaybettik? Hangileri henüz bizde sıcak duruyor? Bütün bunlarla beraber bir bütün olarak mesela milli gün, milli bayramlarımızın arasında buradan bizi belediyeler, yetkili kurumlar hepsi izliyorlar zannedersem, özellikle konu Çanakkale olunca. Bunlar işte şu bayramı bu bayramı kutlamak yerine Çanakkale'yi canı gönülden desteklemeli ve bütün çocukların, yani ilkokul çağına gelmiş bütün çocukların önce gidip o Çanakkale'de doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, oradaki şehitlerin, oradaki yatan şehitlerin niçin orada olduklarını bir düşünmesi kendilerine zannediyorum hayatlarının kalan kısımlarında bir ivme kazandıracaktır.
Kesinlikle. Çok
Hangi işi yaparlarsa yapsınlar, isterse müzik, müzikle uğraşsınlar, isterse siyaset yapsınlar, isterse e, bir iş yapsınlar. Tabii bugün e, ülkemizi sevk ve idare edenler, efendim e, bir takım kurumların başında duranlar, işte üniversiteler, hepsi topyekün bu milletin özünü, benliğini, kendisini, bu değerleri nasıl aşılamanın programını, projesini yapmaları lazım. Zannediyorum Çanakkale projesi bu anlamda çok önemli. Onun için sizi kutluyorum.
çok teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanlarda tekrar konuşacağız.
Tabii. Çok teşekkür ediyorum. Evet Burhan abicim.
Evet.
seksen bir ilden toprak istedik.
Şimdi tabii o e, Mehmet Özdek Beyefendi'ye de buralarımızda selam saygı gönderelim. Kendisini yakından tanırız. Hizmetlerini de biliriz. Şimdi o Mekke'den Medine'den getirecek tabii. Bu toprak, Çanakkale'ye toprak işine geldiğiniz zaman Bağdat'tan, Şam'dan ve e, civardaki Şu anda isimleri başka olan devletlerin de topraklarından getirmeniz lazım. Şimdi tabii burada veya diğer programlarda şöyle bir vurgu yapılıyor sürekli. Efendim işte biz ayrı düşünsek, işte biz diğerlerinin fikirlerine de saygılıyız. Şimdi tabii buradaki fikir ayrılıklarını hizmet adına, hizmet yapma adına almak lazım. Şimdi siz bahsettiğiniz toplum, bahsettiğiniz millet beş bin yıllık tarihi olan, tarihte büyük devletler kurmuş.
Özür.
Tabii işte fikir ayrılığı falan demiştik. Türk milletinden bahsederken beş bin yıllık bir tarihten bahsediyorsunuz. Yani bizim normal modern dünyanın <clears throat> bize sunmuş olduğu bir ırkçılıktan bahsetmiyorsunuz. Zaten tarih boyunca Türk milleti hiçbir yerde, gittiği hiçbir yerde bir ırkçılık, bir üstünlük yapmamış. Yeryüzündeki bütün yaratılmışlara, hatta kedilere, hatta köpeklere, kuşlara bile
Vakıf kurmuş.
vakıf kurmuş, kafes yapmış bir milletten bahsediyorsunuz. Bu televizyon aracılığıyla bütün dünyadaki mazlum ve hak arama peşinde olan insanlara şunu söylemek istiyorum. Eğer gerçekten haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız, gerçekten kolunuz bacağınız bir şekilde kırılıyorsa, bu aziz ve necip millete ayağına payanda olmayın, yardım edin. Çünkü Türk milletinin hele Müslüman olduktan sonra, ki öncesi de böyledir, bütün dünyada ne kadar adalet, adaletsizlik varsa, ne kadar zulüm varsa hepsini ortadan kaldırmıştır. Hiçbir ayrım yapmamıştır. Onun için ayrılıklar dediğiniz, fikir ayrılıkları dediğiniz e, hizmette daha iyi hizmet yapma anlamında olur. E, bütün bir coğrafya, bütün bir, hiç kimse bunu e, korkmadan, çekinmeden, bunu söylerken bir milliyetçilik duygusuna kapılmadan e, bizim seksen bir ilimizin hepsini bir sayıp, hepsine hizmet götürme, efendim bunun yeniden yüksek dünyadaki bu büyük devletler arasında olmasının bütün dünya insanlığının dini, dili, ırkı, rengi ne olursa olsun faydasını olacağının bilinmesi lazım. Tabi buradan e, Türk Silahlı Kuvvetlerine, kuvvet komutanlarına, genelkurmaylarına da işte nöbette nöbet tutan askerlerimize de selam saygılarımızı gönderiyoruz. Herkes şunu iyi bilmelidir ki bir milletin devam edebilmesi için imanlı, yüksek karakterli Ordusuna ihtiyaç vardır. Üniversitelerine ihtiyaç vardır. Üniversiteler ciddi şeylerle uğraşmalıdır. İnsanların kılıklarıyla, kıyafetleriyle, e, efendim değeri kendisine göre iyi veya kötü, alçak ya da yüksek olan bu tip şeylerle e, toplantılar yapıp bu aziz, necip, bu milletin önüne çıkıp e, bir program yapmasınlar. E, çocuklarımızı alsınlar, bir milli şuurla yetiştirsinler ki bu Çanakkale'ler inşallah bir daha yaşanmaz. Yaşanırsa işte o zaman e, tıp fakülteleri, liseler mezun vermemişler. Hepsi Çanakkale'de şehit olmuşlar. Yeniden bu insanlar gelenlere hoş geldin demeden, teslim olmadan daha nice yıllara belediye başkanımızın da söylediği gibi ilelebet e, muhafaza ve müdafaa edilmesi için çocuklar yetiştirelim. Çocuklarımızı Çanakkale ruhuyla yetiştirelim. Tabii bu Çanakkale ruhunu anlatırken insanlar dünyada işte bunlar e, kavga istiyor, gürültü istiyor anlamında kimse sakın yanlış anlaşılmasın. Çanakkale'de bizler mağrur, aynı zamanda da işte bilmem e, sayısı binlerce, milyonlarca ifade edilen insanımızın yoksul kaldığı, öldüğü, anaların e, evlatsız kaldığı bir durumdan bahsediyoruz. İşte Türk milleti tarihin her döneminde olduğu gibi zor duruma düştüğü anda kendi içinden, bağrından yüksek değerde insanlar, komutanlar çıkarıp bu necip milleti arkasına alarak bütün dünyada yeniden barışın ve huzurun güvencesi oluyor. O zaman ne olması lazım? Demek ki hep birazdan şunu söylememiz lazım. Bu devlet imanlı bir şekilde, kendisine güvenir bir şekilde, efendim Avrupa'sız, şusuz busuz olmaz değil. Tabii ki dünya devletlerinin bir ferdi olarak kendi dilinden, dininden şüphesi olanların tamamının güvencesi olarak bu devletin ve bu milletin hakikaten güçlü, ekonomik hem askeri ve eğitim olarak güçlü bir yerde olması lazım. Onun için herkese görev düşüyor burada. Elinden geldiği kadar. Ne kadar paranız olursa olsun, neyiniz olursa olsun hiçbir şey ifade etmez. Eğer bugün Washington'da veya diğer büyük devletlerin meclislerinde, başkentlerinde bir kanun çıkaracakları zaman acaba burada Türkiye ne der? Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı ne der diye düşündüremezseniz, isterse fikriniz ne olursa olsun, neye inanırsanız inanın, zikriniz ne olursa olsun yapacağınız hiçbir şey yoktur. Ama biz bu devleti seversek, bu milleti seversek, kardeşçe, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, bizim öyle bir sıkıntımız yok. İsmini zikretmeye de gerek yok. Biz kıskanmıyoruz. Herkesi Türk olarak kabul etmişiz.
Her herkes, bu ülkede yaşayan herkesi bunu söylerken efendim herkese Türk diyorlar diye algılanmasın lütfen. Bu çok ince bir noktadır. Yani cevizin içi ve dışı gibidir. Cevizin içini hepsini bir kabul etmişiz. Kıskanmamışız. Zaten e, Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Ne mutlu Türk olana demiyor. Bakın bunu çok, lütfen bizi izleyenler çok iyi algılasın. Ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Bu çok ince bir noktadır. Bunu bilim adamları, profesörlerimiz, işte gidip hepsi bunu çok iyi bir şekilde anlatmaları lazım. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim abicim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Doğu T V izleyicilerine de. Davutpaşa'da patlamadan dolayı hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, hastanede olanlara da acil şifalar diliyorum.
Allah'tan rahmet. Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben de e, buradan sevgili abim Avni Akar Bey'e de kesildi sen ne dersen.
Yok, devam edebilirsin tabii.
Değil mi? Avni Akar Bey'e de selamlarımı gönderiyorum ve size teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. O zaman dostça kalın, dost türkülerle kalın. Haftaya görüşmek üzere diyorum. seksen bir ilden bir avuç toprak bekliyorum. Diğerleri zaten gelecek. Hoşça kalın.